Tam kontrol. Her saniyede dayanıklılık. Michelin lastikleriyle yıllar boyu mükemmel performans ve sürüş keyfi. Ya siz? Sizin lastiğiniz mi var, Michelin'iniz mi? Michelin, en iyi performans sürekli olandır.
Yoğun bir gündü. Peki kendinizi hala canlı ve taze hissediyor musunuz?
Hemen çıkabiliriz.
Güne yeni formülü Nivea deodorantla başlayın. Size sağladığı tazelik hissini ve yumuşak bakımı gün boyu yaşayın. Nivea deodorant. Günün sonunda da canlı ve taze hissetmeniz için. Nivea deodorant. Cildinizle dost.
Dişlerim nere?
Dişleriniz daha beyaz olsun istemez misiniz? Yeni Colgate Sensation White dişlerinizi klasik diş macunlarından daha etkili ve hızlı beyazlatır, dişlerinizde kalıcı bir beyazlık sağlar.
Tekrar deneyelim mi?
Yeni Colgate Sensation White, gerçekten daha beyaz dişler için.
Diyorum ki bu akşam dışarı çıkmayalım. Okey?
Okey. Okey mi? Okey.
Ülker'den yenilik, vitamin lezzet. <laughs> Yapması kolay, lezzeti olay. İyi ki geldin şekerim, gel biraz daha vereyim.
Dünya varmış.
Şimdi serinlik, vişne lezzetiyle. Ülker'den yenilik, aile boyu serinlik.
Çekinmeyin. Tüm sorularınız için Alo Okey Cinsel Sağlık Bilgi Hattı'nı arayın. 0212 257 59 75.
Bebişim acıkmış mı? Mamamız çok zengin.
Ülker Bebe bisküvisi bol sütlü, yumurtalı, 9 vitamin 2 mineral katkılı. Üstelik kolayca yumuşuyor.
Tam sana göre. Ne de olsa Ülker Bebe bisküvisi. Bebişime her şeyin en iyisi.
Ülker Bebe bisküvisi. Bebeğiniz için en doğru seçim.
Turkcell'den yıldızlı kampanya. Şimdi Turkcell hatlı cep telefonu alanlara gece 23'ten sabah 8'e kadar %80 indirim. Sabit ücret 500 bin lira. Üstelik 20 Ekim'e kadar son moda sırt çantası hediye. Turkcell'in yıldızlı kampanyasını kaçırmayın.
Özlediğiniz sucuk tadı Pınar'la lezzetli bir keyfe dönüştü. Her beğeniye uygun nefis bir Pınar sucuk mutlaka vardır. Geleneksel Türk sucuğu baharatında klasik, ekstra baharatlı acılı şölen, az yağlı ve hafif az baharatlı. Sucuğun piri Pınar'dan.
Ülker Albeni, hayatın içinde.
Türkiye'de binlerce kadın Pantene şampuan ve besleyici bakım kompleksinin saçlarında yarattığı değişimi keşfetti.
Gizemli 2'nin farkı zaten ortada. Hani insan saçının canlandığını hisseder ya, öyle bir hisse kapıldım. İpeksi kumaş alırsınız ya, kayar ellerinizin arasında. Aynen o şekilde. Saçımın kendi kendine onardığını hissettim. Artı bakımlar ve artı ürünler kullanma ihtiyacı duymuyorum. İnanılmaz.
Pantene şampuan, Pantene besleyici bakım kompleksi. Siz de deneyin, kararınızı verin.
Pizza.
Domatesli, biberli, kekikli, nefis pizza lezzeti.
Oh mamma mia! E pizza!
Eti pizza.
Prima!